Günaydın. Bugün bir başka laparoskopik ameliyattayız.
Bir karar daha var efendim.
Bu ameliyatımızda da rahimi ve yumurtalık ve tüpleri çıkarıyoruz. Buna ihtiyaç duymamızın nedeni de hastanın ciddi pelvik ağrısı, kasık ağrısı, cinsel ilişki sırasındaki ağrısı.
Maşallah.
Ağrı ciddi anlamda yaşam kalitesini bozan bir süreç olduğu için hasta nihayetinde buna karar vermiş durumda.
Kusura bakma. Hastanedeki mi?
Bu hastanın daha önceden tanısı olan ciddi bir endometriozis vakası olması. Endometriozisin ileri evresindeydi bu hastamız. Yani rahim ve yumurtalıklar ve tüpler, önde mesane, bütün arkada bağırsaklar ciddi anlamda yapışıklığı olan evre 4 bir endometriozis vakasıydı. Nitekim zorlu da bir cerrahi süreç oldu. Bütün öncelikle yapışıklıkları ayırt etmek zorunda kaldık. Yapışıklıkları ayırt ederken sol tüp ve yumurtalığın içerisinde bir de apse tespit ettik. Dolayısıyla hastamız uzunca bir süredir bu ağrılardan muzdarip, yapılan tıbbi tedaviler başarısız, daha önceden bir de laparoskopik cerrahi ile endometriomalarında müdahale edilmiş ama sonuçta çocuk sayısını da tamamladığı için artık bir ağrıları da dayanamadığı için cerrahi karar alınmış. Başka bir merkezde açık cerrahi önerilmiş. Hasta laparoskopik cerrahi için başvurdu. Evet, uzun ve zor bir cerrahi oldu ama operasyon başarıyla tamamlandı. Umarız hastamız da bundan sonraki sürecinde rahat eder. Nitekim genç bir yaşta olmasına rağmen doğurganlığını tamamlamış olduğu için yine de yumurtalıkları ve rahimi toptan almak zorunda kaldık. Hepsini birden, çünkü hastanın başka iyileşme şansı olmayacaktı. Endometriozis üreme çağında çocuk yapma kabiliyetini etkiliyor, ağrıya neden oluyor ve ileri yaşlarda da gene yarattığı sorunlar ve pelvik bölgedeki hasarlar nedeniyle gene cerrahi olarak düzeltilmesi gereken bir durumda kadını karşı karşıya getiriyor. Her yaşta da karşımıza çıkabiliyor. Nitekim cerrahi bir nihai düzeltme ve iyileştirme şansı verdi bu hastaya.